Herkese selam. Arkadaşlar biz Tubiş T V'de yeni karakterleriz. Maceralarımızı merak ediyorsanız hadi hemen şimdi kanalımıza abone olun. Bu videoda birçok eğlenceli videolarımız olacak. Ay tatlım, açtın mı ya videoyu? Hani bana da söyleyecektin başlatmadan önce. Uf, saçlarıma bakım da yapamadım ya. Arkadaşlar ben gelmeden başlatmışlar, neyse. Siz bizi tanıyor musunuz arkadaşlar? İlerleyen zamanlarda daha iyi tanıyacaksınız. Hadi hemen şimdi aşağıdan kanalımıza abone olun. Olmazsanız diğer videolarımızı göremezsiniz. Kızlar, hadi okula geç kalacağız. Ne yapıyorsunuz burada? Biz videoyu başlattık da arkadaşları kanalımıza davet ediyoruz. Hmm, çok iyi yapmışsınız. Arkadaşlar nasılsınız bakalım? Biz birazdan okula gideceğiz. Ama okula gitmeden önce şu arkamdaki havuza atlamayı çok istiyorum. Sizler için her gün birbirinden güzel farklı videolar hazırlayacağız burada. Merak ediyorsanız arkadaşlar hemen kanalımıza abone olun. Hadi kızlar, okula geç kaldık. Beni de bekle. Ben birazcık daha geç gitsem okula hiçbir şey olmaz galiba. Şuradaki kaydıraktan kayayım mı? Ne dersiniz? Yuppi. Çok güzel. Ay, kuyruğum ıslandı. Anlayacaklar benim havuza girdiğimi ama. Neyse arkadaşlar, ben hemen derslere gitmem lazım. Dersten sonra görüşürüz. Hadi arkadaşlar, hoşça kalın. Ve bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kızlar beni bekleyin.